Efendim bu hafta sizlere Herzogenburg'dan seslendik. Seda ile Viyana turunda çekimlerimizi gerçekleştirirken Sayın Zafer Baykara bizleri evlerine davet ettiler. Onların hoş ailesi ve güzel sıcak ortamlarıyla sizlerle birlikteyiz efendim. Hoş sohbetlerimize devam ediyoruz. Efendim yanımızda Hasibe yengemiz var. Yengeciğim merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ne var ne yok burada Herzogenburg'da?
Herzenburg'da soğuktan başka bir şey <laughs> yok.
Hasibe yengeciğim seni şöyle kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Evet, ben önceki gelenlerdenim. 73'te gelenlerden. Önce Tulun tarafında oturuyorduk. Ondan sonra Herzenburg'a taşındık. Herzenburg'da damadımla, kızımla, torunlarımla oturuyorum. 6 ay Türkiye'de kalıyorum. 6 ay burada kalıyorum. Yani geziyorum, evet.
Geziyoruz yani öyle mi?
Beyim rahmetli oldu. Beyim de sağ ol.
Mekan cennet olsun.
Ben geliyorum, gidiyorum, çocukların yanında, torunların yanında kalıyorum işte.
Çok güzel. Burada torun da var yanımızda. Sana da soralım mı canım? Seviyor musun babaanneyi?
Evet.
Anneanne.
Anneanneyi seviyor musun?
Evet.
O olmadı mı üzülüyor musun burada? Anneannem olsa da.
Evet.
Buradan kimlere selam göndermek isteriz? Türkiye'de yaşayan kimler var? Sizi tanıyan dostlarınıza bu haftanın istek türküsünü kimlere armağan edelim?
Tüm Türkiye'ye, beni izleyenlere hediye ederim türkümü. Ama Türkiye'dekilerin hepsine selam ederim. Ben köyden şehire geldim diyen gibi köydekilere eniştem, görümcelerim var, eltilerim var. Onların hepsine selam söylerim. Yeğenlerim var. Herkese selam söylerim. İsim
Bu köy hangi köy?
Seydim Köyü, Çorum'un Seydim Köyü. Oradaki bütün herkese selam söylerim Çorum'un Seydim Köyü'ne. Çorum'da da kardeşlerim var. Onlara selam söylerim. Anneme selam söylerim. Annem var, yaşlı, hasta bir annem var. Onlara selam söylerim. Bütün arkadaşlara selam söylerim. Çorum'da dünürüm var, Mürvet, Münevver. Ona da selam söylerim. Kızı var, Selma'ya selam söylerim.
Tamam o zaman.
Elif izine gitti, Elif'e selam söylerim. Hepsine selam söylerim.
Herzogenburg'dan gidiyor selamlar.
Hepsine de çok selam söylerim.
Efendim yanımızda Zafer Baykara var. Ona çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bizleri soğukta kırmadı. Böyle üşürken gördü. Evini açtı bize. Zafer abi çok güzel bir evin var. Gerçekten harikulade. Yengem de böyle bir sürü şeyler hazırlamış. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Nasılsın bu arada?
Biz teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. İyiyiz valla, işte bildiğiniz gibi dünya telaşası. Avusturya'da çalışıyoruz. Günlerimizi geçirmeye çalışıyoruz. Gurbetlik işte, siz de biliyorsunuz nasıl olur.
Kayınvalidenizde de şoförmüşsünüz bu arada. Tır şoförü, kamyon şoförü ne olarak?
Ben kamyon şoförüyüm.
Evet, ne yapacaksınız? Gurbete gelen böyle çalışmak zorunda. Mecburi, artık alıştık buna.
Mutlaka her yerde çalışmak zorundasınız. Çalışmayana ekmek yok.
Zafer abi bu memleketlere geleli kaç yıl oldu?
Ben Avusturya'ya geleli 10 yıl oldu aşağı yukarı. Buradaki Herzogenburg'daki sıcaklığımız, insanlarımızın sıcaklığı, Müslüman kardeşlerimizin sıcaklığı gerçekten görülmeye değer. İyi ki geldiniz.
Zafer Bey, siz buradan selamlar gönderdiniz ama unuttuklarınız varsa onları da hatırlarsanız onlara da birer selam gönderelim. Viyana'da olur, burada yaşayanlar olur.
Almanya'da akrabalarımız var. Eşimin akrabaları. Türkiye'de annem, babam, teyzem, ablam, köyde kayınbiraderlerim, Çorum'un içinde dayılarımız var. Hepsine selam gönderiyoruz.
Efendim yanımızda Zafer Bey'in eşi var. Suna Hanım yanımızda. Suna Hanım merhabalar.
Merhaba.
Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Suna Baykara, 36 yıldır Avusturya'da yaşıyorum. Dört kızım var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
<laughs> Amin.
Biri de yanımızda.
Evet, bir tanesi yanımızda, diğerleri yok.
Evin en küçüğü yanımızda zaten.
<laughs> Evet, en küçüğü yanımızda.
Ev hanımısınız.
Ev hanımıyım, evet.
Güzel.
Çok memnunuz.
Kimler var? Kimler var Viyana dışlarında, Almanya'da, Türkiye'de? Bu haftanın istek türküsünü, selamları kime armağan edelim?
Almanya'da, Türkiye'de bütün akrabalarımız Almanya'da, Türkiye'de. Burada bir tane akrabam var. O da amcamın oğlu Galip Çakar. O şu anda yok yanımızda. Hepsine de selam söylüyorum.
Evet değerli izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi şu ortamı biz Viyana'da bulamıyoruz. Dolayısıyla kalorifer petekleri olduğu için belki birkaç eşya kurtabiliyoruz ama bu ortam çok güzel. Gelenler misafirlerinize böyle kestane mi kavuruyorsunuz?
Gelen misafirlerimize kestanemizi kavuruyoruz.
Tabii ki de telefon açıyorsunuz, geliyor mu gelmiyor mu? Kestane, kebap, acele cevap. Hemen geliyorlar değil mi abi?
Bütün arkadaşlarımız, bütün cemaatimiz geliyor. Allah razı olsun hepsinden. Evimizi boş bırakmıyorlar. Biz de onları boş bırakmıyoruz. Burada
Çok güzel. Mangal da yapıyor muyuz abi bunun içinde?
şu anda yaktığımız meşe odunu zaten.
Oh oh, meşenin tepelisi, ah meşenin tepelisi, meşe odunları yanıyor abi.
Mangalda yakılabiliyor. İsterseniz bahçede, isterseniz burada mangalımızda yakıyoruz yani.
Çok güzel. Vallahi çok beğendim gerçekten. Efendim mutlaka Viyana dışında bir ev yapacaksanız sobayı unutmayın diyorum. Seni bir tanıyabilir miyiz canım?
Adım Seyitmen, soyadım Baykara.
Sedire Naz, en çok evde kimi seviyorsun? En çok anneyi mi babayı mı?
Annemi ve babamı.
Ya ablaları sevmiyorsun öyle mi?
Onları da seviyorum.
Peki Türkiye'de kimler var tanıdığın? Dede, babaanne.
Özge, Elif, Mehmet Emir.
Türkiye'deki herkese el sallayalım. Hadi beraber. Efendim yine güzel bir sürpriz oldu. Hemen burada otururken Baykara ailesinin dünürleri geldi. Onlarla da röportaj yapmak istiyoruz. Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İyi akşamlar. Benim ismim Mevlüt Eren. Ne?
Kaç senedir buradayız?
36 senedir.
36 senedir. Memleket neresi?
Nevşehir, Ürgüp.
Ürgüp. Kimler var Ürgüp'te abi?
Ürgüp'te babam varlar, teyzem, halam hepsi de oradalar.
Buradan kimlere selam göndermek istersiniz bizim aracılığımızla?
Teşekkür ederim. Annem, babam, akrabalarımın hepsi, tanıdığın kim varsa hepsini selam söylüyorum. Ellerinden öperim.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Züleyha Eren.
Memleket neresi?
Memleket Nevşehir, Ürgüplüyüz.
Kimler var memlekete bir selam gönderelim. Bu haftanın istek türküsünü armağan edelim.
Türkiye'de babam var, ablam var, akrabalarımız, kayınvalidem.
Onlar da sizi izleyecekler buradan.
İnşallah hepsine, sevdiklerime ve beni sevenlere, herkese çok selam yolluyorum. Avrupa'dakilere, Türkiye'dekilere.
Efendim Baykar ailesinin damadı ve kızı yanımızda. Onların da bu güzel gün için görüşlerini alacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Yasin Eren.
Kaç senedir buradayız?
90'lı yıllarda doğmuşum, gelmişim buraya.
Ay çok güzel.
22 senedir buradayım.
Yeni evlisiniz.
Yeni evli 2 sene oldu.
Çok güzel. Kimler var memlekette? Burada doğmanıza rağmen eş dost akraba orada haliyle.
Öyle tabii ki %70'i burada. Birazı Çorum'da hanımın tarafında, birazı Ürgüp'te. Dedelerim var. Hanımın dayıları var, kendi dayım var, teyzem var. Fransa'da teyzem var. Onlara çok çok selam söylüyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bol bol selam.
İstek türküsü nereye gitsin?
İstek türküsü Fransa'ya gitsin.
Teşekkür ediyoruz. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ben de herkese selam <laughs> söylüyorum.
Evet değerli izleyenler, bu hafta Herzogenburg'da Baykar ailesinin evine konuk olduk. Efendim siz de bizleri evlerinize konuk olarak görmek istiyorsanız aşağıdaki de iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Baykar ailesine çok teşekkür ediyoruz. Efendim Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.